Herkese merhabalar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Kanada vizesi nasıl başvurulur videosunu yaklaşık bir sene önce yapmıştım. Tam ben yaptıktan sonra pandemi geldi. O videoda anlattıklarım biraz da geçersiz kaldı. Çünkü eskiden Kanada vize başvurularını evraklarla birlikte vize başvuru merkezinde yapabiliyorduk. O zaman da online seçeneği vardı ama çok tercih edilmiyordu zor olduğundan. Fakat yazın da Temmuz, Ağustos aylarında da bunların bilgisini vermiştim. Kanada vize başvuru sistemi değişti. Tamamen online başvuruya geçildi. Şimdi bu videoda onların detaylarını size aktarmaya çalışacağım. Videoda anlatacaklarım herhangi bir danışmanlık kapsamında değildir. Kendi tecrübelerimi size aktarıyorum. O yüzden kullanıp kullanmamak sizin elinizde. Yine bu videoda anlatacaklarım Kanada'daki turist vizesi olur, öğrenci vizesi olur, farklı vize türleri olur. Hepsi için geçerli. O yüzden hani burada turist vizesi başvurusu yapıyoruz, öğrenci vizesi başvurusu yapıyoruz gibi bir durum söz konusu değil. Sadece genel olarak tüm vize türlerinde Kanada vize başvurularının günümüzde, bugün 17 Mart'ta çekiyorum, 17 Mart 2021 tarihiyle nasıl gerçekleştirildiğini size aşama aşama anlatmaya çalışacağım. Şimdi durum şöyle. Eskiden biz vize başvuru evraklarımızı topluyorduk. Daha sonra randevu alarak VFS'nin Ankara'da, İstanbul'daki merkezlerinden birine gidip evrakları orada teslim edip başvurularımızı gerçekleştirebiliyorduk. Şu anda bu şekilde evrak teslimiyle yapılan bir başvuru yok. Bu başvuruların form doldurulması, evrakların hazırlanması, yüklenmesi tamamen online sisteme dönmüş durumda. Kanada Devleti'nin sitesi üzerinden tüm işlemleri gerçekleştiriyoruz. Ben de bugün size ekran üzerinden bu işlemleri aşama aşama nasıl yapacağımızı, tamamladıktan sonra da başvuru parmak izi biyometri konusu var, bilenler bilir. Onu nasıl gerçekleştireceğimizi anlatacağım. Şimdi gelin ekran üzerinden devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada ilk yapacağımız şey GCK. GCK Government of Canada GC. Burada K dediği de bu onların Kanada Devleti'nin sitesinde başvuru sisteminde bizim kayıt olacağımız bir yer. Bu online başvuru tamamlayabilmemiz için bir kayıt olmamız gerekiyor. Google'a GCK yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bu kanada.ca resmi site, farklı yerlere gitmeyin. Burada daha önce hiç hesabımız olmadığını varsayıyorum. İlk defa başvuru yapacağız çünkü. Burada bir hesap oluşturmamız gerekiyor online başvuru gerçekleştirebilmemiz için. Şimdi burada register diyorum. Kayıt ol diyorum çünkü hesabım yok. Daha sonra şurada aşağıda yine register with GCK var. Bunu tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra bize burada girişe yönlendiriyor. Fakat biz giriş yapmayacağız çünkü daha önce hesabımız yok. Burada sign up var. Kayıt ol. Sign up'a tıklıyorum. Buraya geldikten sonra bu bilgileri de isterseniz okuyabilirsiniz. İngilizceniz yoksa da sağ tıklayıp Google Chrome'da Türkçe diline çevir var. Tam manasıyla çevirmese de anlayabileceğiniz kadar çevirebiliyor. Oradan da okuyabilirsiniz. Kabul ediyorum. Devam ediyorum. Burada benim bir kullanıcı adı oluşturmam gerekiyor. Bu kullanıcı adı, mail adresi girmiyorsunuz. Bu kullanıcı adında diyelim ki isim alıyormuş gibi düşünün. Diyelim ki ben Necip OĞUZ. Continue diyorum. Bunu bana vermeyecek. Diyecek ki the username you have selected is not available. Yani senin seçtiğin isimde daha önce başka birisi hesap almış. O yüzden bu uygun değil. Başka bir şey seçmeniz lazım. Necip OĞUZ 1 diyorum. Çok önemli değil burada ne seçtiğiniz. İstediğiniz kullanıcı adını seçebilirsiniz. Bunu kabul etti. Daha sonra bir şifre oluşturmamız gerekiyor. Bu şifrede şurada ne olması gerektiği, şifrenin nasıl olması gerektiği burada yazıyor. Ben şimdi şifremi gireceğim. Mesela bir şifre girdim. Oldu mu? Olmadı. Çünkü mesela burada bir tane eksik kaldı. Diyor ki büyük harfte girmen lazım. Sonra alttakini bu eşleşmemesinden dolayı, ikinci yazmamızdan dolayı söylüyor bunu. Bir tane de büyük harf istiyor. Yani 8 ile 16 karakter arası büyük harfte bulunacak içerisinde. Şimdi ben büyük harfli bir şifre yazıyorum. Tamam, burayı komple kabul etti. Aynısını aşağı yazıyorum.
Bunlar da eşleşti. Tamamdır. Şimdi bu aşamaya geldikten sonra size tavsiyem buradan devam etmeyin. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi mutlaka bir yere kaydedin. Zaten tüm bu işlemleri bilgisayardan yapmanız lazım. Telefondan olmaz. O yüzden ben buraya bir tane Excel dosyası açıyorum. Kanada vize başvurusu bilgileri diye. Çünkü bu şifreden sonra farklı gireceğimiz güvenlik soruları falan da var. Onları da kaydetmenizde fayda var. Buraya da diyorum ki kullanıcı adı neydi bizim kullanıcı adımız? Necip Oguz 1. Şuraya da bir şifre atarsınız. Şifre, altına da şifrenizi yazdınız artık ne yazdıysanız. Ondan sonra biraz ileride sorular gelecek çünkü onları da kaydedeceğiz buraya. Hatta bu Excel'i de kaydettikten sonra Google Drive'a atarsanız her yerden de ulaşabilirsiniz. Telefonunuzdan da ulaşabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Kullanıcı adı belirledik, şifremizi belirledik. Continue diyorum, devam ediyorum. Daha sonra demin de bahsettiğim gibi burada güvenlik soruları geliyor. Burada ilk soruyu kendiniz seçiyorsunuz. Burada birçok soru var. Türkçe'ye çevirince çok sağlıklı olmuyor. Ben en başından bir tane söyleyeyim. İşte what was my first pet's name? Dedi ilk evcil hayvanımın adı neydi? Ben de diyorum ki buraya Karabaş. Bu Karabaş'ı da geliyorum, kopyalıyorum. Ne yapacağım? Excel'ime kaydedeceğim. Şuraya da güvenlik soruları diyeyim. İlk evcil hayvan. Bunu demeniz yeterli. Cevapta ne dedik? Karabaş. Daha sonra burada diyor ki my memorable person. Kim senin unutamadığın kişi? Soru bu. Ben diyorum ki Ahmet. My memorable person hint. Hani bunu bulabilmek için ipucu nedir? Diyorum ki buraya en iyi arkadaş. Ondan sonra şurada geliyorum. Neydi? En iyi arkadaş diyorum. Buna da cevabımız neydi? Ahmet. Bunu da yazıyorum. Buradaki şunların hiçbir önemi yok. Siz istediğiniz yazabilirsiniz. Hani burada bu böyle yazdı diye siz o doğru cevap verecek değilsiniz. Hepsinin aynı cevabı bile verebilirsiniz. Burada unutulmayan gün diyor. Burada da unutulmayan günün hint dediği ipucusu. Bunu koyacağım. İşte diyelim ki evlilik tarihi. Evlilik tarihi. Buraya da yıl, ay ve gün şeklinde yazacaksınız. Atıyorum 2016 02 20 diyelim. Ne yapar? 20 Şubat 2016 yapar. Tamam. Onu da unutanlar da olabilir. <laughs> Yazmalarında fayda var. Evlilik tarihi ne yazmıştık? 20 Şubat 2016 20 02 2016. Bunu da böyle yazarsınız. Şimdi bunları şey yapın. Mutlaka dediğim gibi mutlaka yazın. Sonra çünkü unutunca başvuruya girmenizde sorun yaşayabilirsiniz. Nerede la bu tüm kenarlık? Heh, şurada. Tamamdır. Şimdi buraya geldik. Diyorum ki continue. Daha sonra username Necip Oguz 1, please select to continue. Devam et diyor. Devam ediyorum. Bizim kaydımız tamamlandı şu anda. Bazı bilgiler verecek burada. Demin dediğim gibi bunları sağ tıklayıp Türkçe yapıp okuyabilirsiniz. Ben burada kabul edip devam ediyorum. Burada şimdi oluşturacağımız hesap için isim ve e-mail bilgileri gireceğiz. Bizim adımız ne? Necip Oguz. Burası pardon, şurası given name isim, şurası da soy isim. Buraya e-mail adresimizi giriyoruz. Daha sonra tercih edilen dil İngilizce ya da Fransızca. Ben burada İngilizceyi seçeceğim haliyle başvuru için. Yine burada güvenlik soruları geliyor. Burada sizden 4 tane güvenlik sorusu istiyor. Bunu yani uğraşmak istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Güvenlik sorusu 1. Cevap nedir? İşte cevap veriyorum Antalya. Yani sorunuzu böyle bile yazabilirsiniz. Buraya isterseniz oturduğunuz şehir yazın. Şimdi ben bunu neden böyle hızlı geçeceğim? Çünkü ben bunları kaydedeceğim. Yine burada bahsettiğim Excel'e kaydedeceğim için şuraya da nasıl yazalım? Güvenlik soruları. Güvenlik soruları sorusu 1, cevap Antalya diyorum. Siz bunları artık istediğiniz şekilde doldurun. Ben şimdi hemen doldurup hızlı hızlı geçiyorum burayı.
Bunları girdim. Buralara girerken şuradaki şeylere, harflerin arasında Türkçe karakter bırakmamaya çalışın. Ü, Ç, P gibi. Onlar problem yaratabiliyor. O yüzden demin onu Ü yazmışım. Düzelttim ben. Bunları girdikten sonra devam et diyorum ve bizim sistemimize geldik. Buraya geldik. Şimdi burası nedir? Necip Oğuz'un hesabına girildi. Burada da neler var? View the applications you submitted. Başvuru yaptığın, başvurusunu tamamladığın başvuruları burada görebiliyorsunuz. Hani bu şey için mesela siz eşinizle, çocuğunuzla aile olarak başvuracaksınız. Bu şekilde tek hesap altında herkesin başvurusunu tamamlayabiliyorsunuz. Herkese bu şekilde ayrı ayrı hesap açmanıza gerek yok. O yüzden burada da aşağı tarafta da başvurusuna başladığın ama tamamlamadığın başvurular görünecek önümüzdeki dönemde. Şimdi daha sonra geldik buraya. Neredeyiz? Account messages. Şimdi aşağı tarafta diyor ki start an application, başvuruya başlat. Burada ne var? Apply to come to Canada. Biz Kanada'ya gitmek için başvuracağız. En çok başvuracağımız bunlar. Buralar genelde Kanada'dakiler için. Apply to come to Canada diyorum. Personal reference code. Böyle bir kodumuz yok şu anda. I don't have a personal reference code. Daha sonra burada da soruyor. Determine your eligibility and apply online. Yani şu aşağıdakilerden hangisine başvuracaksınız? Visitor Visa, öğrenci ya da çalışma izni, Express Entry, International Experience Kanada var. Biz burada diyelim ki Visitor Visa'ya başvuruyoruz. Artık siz hangisine başvuracaksınız onu seçiyorsunuz. Öğrenci de burada, çalışma izni de burada. Visitor Visa'ya ve Study'ye tıkladım ben. Daha sonra geliyor. Burada birçok soru var. Hani bunları dediğim gibi sağ tıkla Türkçe yaparak da yapabilirsiniz ama İngilizceniz yoksa İngilizce bilen birinden eğer başvurunuzu kendiniz tamamlıyorsanız yardım almanızı tavsiye ederim. Şimdi ben buradaki soruları da hızlı şekilde cevaplayıp geçeceğim. Şimdi burayı neden göstermiyorum? Çünkü herkesin başvurusuna göre buradaki soruların cevapları farklı olacaktır. Hani burada ben ziyaretçi için devam ediyorum. Siz öğrenci için devam ederken burada size farklı sorular gelecek. Diğerler için, hani başka vize türleri için farklı sorular gelecek ve herkesin cevabı da farklı olacak. O yüzden ben buradaki soruları hızlı şekilde geçiyorum. Şimdi buradaki sorulara cevap verdikten sonra oradaki sorular sizin başvurmak istediğiniz vize türüne başvurmaya uygun olup olmadığınızı belirtiyordu. Ben bu sorulara cevap verdim. Ziyaretçi vizesi için verdiğim cevaplara istinaden benim you may be eligible to come to Canada, Kanada'ya gelmeye uygun olabilirsiniz diyor. O yüzden ziyaretçi vizesi başvurusu gerçekleştirebilirsiniz diyor. Burada da ziyaretçi vizesi başvurusunun 100 Kanada doları ücreti olduğunu söylüyor. Daha sonra siz de artık neye başvuruyorsanız burada sonucunuz evet siz başvurabilirsiniz geldikten sonra continue deyip devam ediyoruz. Burada yine continue, daha sonra yine farklı farklı sorular geliyor. Bu sorulara herkes kendine göre cevap vermeye devam ediyor. Bir sonraki partideki sorulara da cevap verdikten sonra bizim vize başvurumuzu başvuru yapmaya hazır duruma getiriyor. Burada da bilgiler var. Evrakları nasıl yükleyeceğinize dair, nasıl Başvurunuzu kaydedeceğinize dair. Yine dediğim gibi bunları sağ tıklayıp Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz. Daha sonra da ödemenin yapılacağına dair zaten burada adımlar atılmış. Önce de hesabına giriş yap, başvurunu kaydet, daha sonra evraklarını yükle, daha sonra da ödemeni gerçekleştir. Online başvuru özet olarak bu şekilde gerçekleştiriliyor. Şimdi daha sonra da bize bu soruları da geçtikten sonra bize document checklist geliyor. Yani biz hangi evrakları sunacağız burada. Şimdi mesela çok soruluyor, yorumlarda da var. Ben işte şu vize başvurusuna başvuracağım, şu formu doldurmam gerekiyor mu? Hani onun bilinip bilinmediği, siz online başvuruyu bu şekilde kendinize özel cevaplarla tamamladıktan sonra size gelen document checklist'e geliyor. Şimdi bakıyorum ben application forms benden şu formu istiyor. Demek ki benim bu formu doldurmam lazım. Hani o formu nereden bulurum diye soranlar da oluyor. Buna tıkladığınızda zaten formu indiriyor. Şöyle çıktığına bakmayın. Bu tarayıcılar bu şeyi açmıyor. Bu PDF formlarını açmıyor. Bunu indirmeniz gerekiyor. Diyelim ki indirdiniz. Masa üstüne indirdim ben. Daha sonra bunu Adobe Reader'da açmamız gerekli. Adobe PDF Reader'da açmamız gerekli. Açıyor mu? Açacak. Bu formlar biraz yoğun olduğu için oluyor. Gördüğünüz gibi IMM 5257 bu şekilde açtı. Zaten mesela IMM 5257 nasıl doldurulur videosu var kanalımda. Onu bulabilirsiniz. Bu şekilde sizden istenen formları da indirip buradan online olarak doldurmanız gerekiyor. Şimdi diyelim ki bu ne yaptık? Bizden ne istedi? Şu formu istedi. Doldurduk. Daha sonra Travel History bunu istedi. Ben sorularda mesela daha önce yurt dışına çıktım mı sorusu vardı. Evet demiştim. Benden istedi. Belki sizde istemeyebilir. O yüzden o baştaki soruların cevaplarına göre zaten sizin başvurunuz bu şekilde şekilleniyor. Daha sonra burada ne var? Pasaport var. Proof of Means, Financial, işte banka evraklarını buraya koyuyorsunuz. Dijital foto, sizin biyometrik fotonuzun dijital hali de olması lazım. Bunu fotoğrafçınızdan mutlaka isteyin. Purpose of Travel, burada başvurunuzla alakalı sunmak istediğiniz detaylar, yani hayatınızın ne içeriğinin ne olacağı alakalı detaylar verebilirsiniz. Burada Family Information yine bir tane form var. Daha sonra aşağı tarafta yine bir tane form var. Yine burada Client Information, kendiniz farklı dokümanlarda sunabilirsiniz. Yani dediğim gibi yani online başvurunun yapılma şekli böyle. Siz hangi amaçla başvurursanız bu şekilde sizin vereceğiniz cevaplara göre, gidiş amacınıza göre bu şekilde size özel bir liste, size özel bir evrak gerekliliği çıkıyor. Şimdi diyelim ki ben bu evrakları hazırladığım varsayıyorum. Bu evrakları da tamamladıktan sonra bir tane örnek göstereyim. Şimdi IMM 5257 burada. Bunu doldurduktan sonra formlarla alakalı şu bilgiyi de vereyim. Doldurduktan sonra bunu validate ediyorsunuz. Göstereceğim. Bunu doldurduğunuz şu an validate etmez, ben doldurmadım. Şimdi doldurduktan sonra şurada validate var. Validate dedikten sonra buraya barkodlar çıkacak. Bu 5 sayfa olacak, 8 sayfa falan. Sonrasında siz bunu kaydedip, PDF'i kaydedip diyelim şurada bir şey gireyim. English, Visa Requested, Visitor diyeyim. Kapatıyorum. Kaydedilsin mi diyor. Evet diyorum. Yine aynısının üstüne kaydediyorum. Evet diyorum. Şimdi o kayıtlı dosyayı siz direkt olarak kaydettiğiniz, bilgisayarda kaydettiğiniz PDF'i bunu direkt olarak yüklemesini yapıyorsunuz. O kaydettiğiniz formu doldurduktan sonra çıktı alıp taratıp onu yüklemiyorsunuz. Bu hatayı yapanlar var. Yani sizin bu dijital olarak kalması lazım. Çıktı alıp tarama yapmanıza gerek yok Vize başvuru formları için. Şimdi diyelim ki ben onu doldurdum varsayıyorum. Upload file diyorum. Buradan dosya seç. Neredeydi benim o? Masa üstündeydi. Şurada aç diyorum. Upload file. Bir tane bu şekilde örnek evrak yüklemeyi de göstermiş olalım. Yüklemedi. Neden? Çünkü invalid form. Ben validate yapmamıştım. O yüzden yüklemedi. Ben doldurduğunuzu varsayıyorum. Hani buraları tamamladıktan sonra tüm evrakları bu şekilde upload diyerek yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra aşağı tarafta sizin ne kadar ödeme yapacağınız çıkıyor. Hani şunların hepsini yüklemeden zaten şey yapmaz, kabul etmez sistem. Aşağıda ne kadar ödeme yapacağınız çıkıyor. 100 Kanada doları vize başvuru ücreti var. 85 Kanada doları da biyometrik ücreti var. Şimdi bu 85 ne, gelelim buraya. Siz bu başvuruyu tamamladınız. Evraklarınızı hazırladınız. PDF yüklediniz. Yani önemli konu şuradaki her evrak, burada yükleyeceğiniz her bir satır için, her bir bölüm için yükleyeceğiniz PDF evrakı 4 MB'ı geçmemeli. O yüzden bunların arasındaki hani sunacağınız evrakları topladınız diyelim. Onların paylaşımlarını PDF kes, birleştir, farklı yerlerde al. Ondan sonra da bunların boyutunu küçült vesaire. Bu biraz uğraştırıcı bir işlem. Orada biraz vaktinizi alacak bir işlem, bilginiz olsun. Çünkü örnek veriyorum bir fotoğraf, pasaportların seyahat geçmişini taradığınızda bile 10 MB falan çıkabiliyor. Bunu online araçlarla 4 MB'ın altına düşürmeniz lazım. Kanada'da bu biraz işlemleri sıkıştırabiliyor açıkçası ama yapacak bir şey yok. Sistemleri bu şekilde. Bunları tamamladıktan sonra tüm evrakları yüklediğinizi varsayıyorum. Geldik buraya işte 185 Kanada doları nasıl ödeyeceğiz? Şu an burada çıkmıyor, o yüzden gösteremiyorum. Yani gösterebilmem için başvuru yapmam lazım. Burayı yükledikten sonra devam devam diyoruz ve kredi kartımızı 185 Kanada dolarını ödüyoruz. 100 Kanada doları vize başvuru ücreti. Peki bu 85 ne? 85 biyometri. Biyometri nedir? Parmak izinizin verilmesi ve sizin pasaportunuzun da teslim edilerek sizin gerçekten böyle bir kişi olduğunuzu, hani gerçekten başvuru yapan kişi olduğunuzu görmeleri. Bunu nasıl yapacağız? Siz bu başvuruyu tamamladınız. Buradan geçtiniz. Kredi kartıyla ödemeye geldiniz. Burada kartınızın yurt dışına açık olduğuna, limitinin ödeyeceğiniz rakamın üzerinde olduğuna emin olun. Banka kartları genelde kabul olmuyor. Ben daha henüz denk getiremedim. Belki kabul ettiren vardır. O yüzden bir kredi kartı da ayarlamanız lazım. Başvuru yapan kişinin ya da hesabı olan kişinin kredi kartı olmak zorunda değil. İstediğiniz kişinin kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Öyle bir zorunluluk yok. Geldik buraya, ödemenizi de yaptınız. Ödemenizi yaptıktan sonra o şeyde bahsettiğim şurada nereye gelelim? Diyelim ki ödemenizi yaptınız. Siz ödemenizi yaptıktan sonra sizin başvurunuz buraya düşüyor. Submitted, yani evraklar yüklenip ödeme yapılması başvurunun tamamlandığı, online başvurunun tamamlandığı manasına gelir ve buraya düşüyor. Buraya düştükten sonra siz mail bekliyorsunuz. Hangi mail adresine? Vize başvuru formunda belirttiğiniz mail adresine. Oraya mail geliyor, diyor ki hesabınızda değişiklikler var, gidin hesabınızı kontrol edin. En başta yaptığımız gibi geliyorsunuz buraya, başvuru sistemine giriş yapıyorsunuz ve burada bir mesaj oluyor. O mesaja tıkladığınızda size ne gibi bir dosya gelmiş ya da ne gibi mesaj gelmiş görünüyor. Dediğim ödemeyi yaptık, online başvuru tamamladık ya. Sonrasında bize bir biometric instruction letter gelecek. Yani bizim biyometrimizi, parmak izimizi istediklerine dair bir mektup geliyor. Nasıl bir mektup o? Onun da örneğini göstereyim size. Şu şekilde bir mektup.
Bu şekilde barkodlu, sizin burada isim, soy isminiz, adresinizin yazdığı, başvuru numaranızın, UCI numaranızın yazdığı bu şekilde bir mektup. Diyor ki Biometric Instruction Letter, sen diyor başvurmuşsun online olarak, biz senin parmak izine ihtiyacımız var. O yüzden bu mektupla birlikte gel parmak izini ver. Buradaki bilgileri de okursunuz gelince. Aşağıda da diyor ki işte bu mektubu aldıktan sonra 90 gün vaktiniz var. Şimdi ne yapacağız bu mektubu aldıktan sonra? Online başvuru tamamladık. Bu mektup da geldi. Bu mektubun yine soran olacaktır ne kadar sürede geliyor diye. Ertesi gün geldiğini de gördük. 3 hafta 4 hafta sonra geldiğini de gördük. O yüzden bunun belli bir süresi yok. Başvurduğunuz dönemdeki başvuru yoğunluğuna o güne göre değişebiliyor o yüzden. Bu mektup gelmeden de randevu almayın diye uyarıyorlar. Ki ne randevusu? Biz şimdi en başta da bahsettiğim hani biz online değil normal fiziksel verirken evrakları biz komple Ankara'da İstanbul'daki VFS'ye götürüyorduk. Şimdi sadece parmak izi vermeye gidiyoruz oraya. Nasıl gideceğiz? Biz online başvurumuzu tamamladık, ödemeyi yaptık. Bu mektup geldi. Bu mektup geldikten sonra VFS'nin sisteminden randevu alabiliyoruz. Bunun da VFS Global'den nasıl randevu alır videosu var kanalımda. Bir yere bırakırım şuraya kartları, oradan da izlersiniz. Bu mektup geldi. Gidiyoruz oradan randevu alıyoruz. Ankara'da İstanbul fark etmez. Sizin bölgenize göre değişmiyor. İstanbul'a yakınsanız İstanbul'dan alacaksınız diye bir zorunluluk yok. Ya da doğudaysanız Ankara'dan alacaksınız diye bir zorunluluk yok. İstediğiniz İstanbul ya da Ankara'dan oradan kendinize uygun randevuyu alıyorsunuz. Randevuyu aldıktan sonra da randevu gün ve tarihinde pasaportunuz ve bu mektupla birlikte gidip parmak izini veriyorsunuz. Bu mektubu da teslim ediyorsunuz ve başvurunuz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Bunlar tamamlanmadan başvurunuzu değerlendirmiyorlar. Siz parmak izinizi verdikten sonra artık sonuç bekliyorsunuz. Ne kadar vakit var? Burada da yazdığı gibi bu mektup geldikten sonra 90 gün vaktiniz var parmak izi verme. Tabii o kadar geciktirmeyin. Ne kadar kısa sürede giderseniz o kadar kısa sürede de sonuç alırsınız. 2021 itibariyle 17 Mart 2021 itibariyle Kanada vize başvurularının genel sistemi böyle. Videoda da bahsettiğim gibi ben genel şekilde ilerledim. Tüm turist vizesi, öğrenci vizesi, çalışma izni fark etmiyor. Tüm vize başvurularının başvuru yöntemi bu şekilde. Sizin verdiğiniz cevaplara göre size gerekli evrak listesi çıkıyor. Sizin durumunuzla alakalı bilgiler çıkıyor. Ama teknik olarak yapılması gereken işlemler bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Bana ulaşmak isterseniz alttaki iletişim linkinden ya da sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşıp beni oralardan da takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.